Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle ve Elif'le birlikte ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün e, ibis Paint diye bir uygulamada makyaj yapacağız. Woohoo! Woohoo!
Ama arkadaşlar bir konu belirleyeceğiz ve yarışma olacak bu.
Alkış.
Ee, bir ödül olsun mu ya da bir ceza olsun mu yorumlarda e, belirtin arkadaşlar mutlaka.
Evet, bu e, bir sonraki videomuzda da e, onu çekeriz belki.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, bunu bu arada Ezgi de bilmiyor ne yapacağımızı, yani konu ne yapacağımızı Ezgi de bilmiyor, yani konuyu Ezgi de bilmiyor. Kısacası.
Arkadaşlar bu arada e, söylemeyi unuttum bilmiyorum. Bu, bu arada ben bu videoyu çekerken Elif de çekmiş olacak. Yani benim kardeşim de çekmiş olacak. Yani çekiyor olacak. E, ondan da izleyebilirsiniz.
Evet, o videoyu da aynı kanalda olacak. E, o videoyu da sakın ama sakın izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynı kanal bu arada arkadaşlar olacak.
Evet, Selen Ceren kanalında. Lütfen e, o videoyu, iki videoyu da izlemeyi unutmayın. E, o zaman ben konuyu açıklayayım mı?
Açıkla, ben de bilmiyorum.
O zaman konuyu açıklıyorum. Hazır mısınız? Oo.
Hazırız.
Biraz heyecanlatayım sizleri. Hazır olduğunuzda falan. O zaman söylüyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar konumuz bence çok eğlenceli ve e, böyle ne nasıl desem çılgınca bir konu arkadaşlar. Konumuz yani makyajımız rengarenk ol- olacak arkadaşlar. Woo, alkış.
Rengarenk. Gökkuşağı gibi mi?
Evet, gökkuşağı gibi de ama rengarenk, yani böyle her şeyin her şeyini rengarenk yapacaksınız. Ama e, öyle fondöteninde falan rengarenk yapmayalım ya bence.
Bence de. Evet
Sadece makyajı.
ben, bence de. Evet arkadaşlar şimdi o zaman uygulamamızı gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada siz de e, yüklemek falan isterseniz diye uygulamamızın adı şu ibis Paint. Şu. Bunu yazarak yükleyebilirsiniz. Her neyse bu uygulamaya giriyoruz. Şuradan geri diyelim. <clears throat> Arkadaşlar e, Elif bu yeri size e, anlattı diye düşünüyorum. Yani anlatmıştı değil mi Elif?
Anlatmışımdır.
E, arkadaşlar Elif burayı size anlattığı için ben burayı hızla geçiyorum. Şimdi e, girip geliyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada e, ben bunun videosunu çektim. Ama onu izlemeyenler için de e, tekrar anlatacağım zaten. Ama benim çektiğim videoyla. Yani oradan da bakıp öğrenebilirsiniz. Her detayı anlatmasam da yani biraz anlatırım arkadaşlar yine.
Evet arkadaşlar.
Ee, o zaman videomuza geçelim. Geç Arkadaşlar ben yine de anlatmak istedim. Ee, e, e, garanti olsun diye. Ee, arkadaşlar bu arada e, neyse e, anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar şurada galerim var ya, uygulamaya girdiğinizde böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar e, ilk uygulamaya girdiğinizde böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Ve buradan galerime geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu fırçaya tıklıyorsunuz. Sonra şuradan istediğiniz şeyi yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir artı olması gerekiyor. Tabii ben orada özel fotoğraflarım olduğu için hemen şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar o artıya basınca bu arada şöyle bir e, ekran karşınıza çıkması gerekiyor yani. Klasör demeyin de resim yerleştirin diyor ya. Şuraya basın. Şuraya resim yerleştir. Oraya basın ve istediğiniz fotoğrafı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman ben seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, resminizi seçtikten sonra böyle bir şey, bir yazı e, ortanıza çıkacak. Yani e, ortaya çıkacak. Arkadaşlar buna iptal demeniz gerekiyor, yoksa olmuyor. Arkadaşlar bu arada şurada bir bir var ya, onu ikiye dönüştürmek için, yoksa e, yaptığınız şey olmuyor. Arkadaşlar buradan şuradaki artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra orası iki oluyor. Ve şimdi makyaj yapmaya başlayabiliriz. Ee, bir dakika arkadaşlar.